Gaziantep Oyun ve Oyuncak Müzesi olarak biz sürekli bir ziyaretçi potansiyeli olan bir müzeyiz ve ziyaretçimiz sürekli mevcut bulunuyor. Pandemi döneminde ister istemez bir süre kapalı olduk, bir süre ziyaretçi yoğunluğumuz azalmış. Kontrollü normalleşmeye geçtikten sonra ziyaretçi yoğunluğumuz tekrardan artış gösterdi. Ve bu sadece Gaziantep'te değil, Gaziantep yakındaki illerden, İstanbul'dan, İzmir'den, Ankara'dan, yani farklı illerden de ziyaretçi yoğunluğu var. Ayrıca yurt dışından gelen ziyaretçilerimiz de bulunmakta. Biz de pandemi sürecinde bunu kendimize fırsata çevirip müzemizdeki tamirat, tadilat işlerimizi yaptık. Ziyaretçiye hazır bir hale gelip müzemizi açtık. En yoğun ilgi gören odamız burası. Burada da en eski oyuncağımız var. 1700'lü yıllara ait bir tane tavşanımız var. Orta Asya'dan geldiği düşünülen bir tavşan. Özellikle çocuklar tarafından çok ilgi görüyor. Onun haricinde bebek evlerimiz çok ilgi görüyor. Çünkü bebek evleri eski yaşamı anlatıyor aslında. Şu anda bizim önümüze sunmuş oluyor her şeyiyle. Bu en çok bu iki oyuncaklar diyebilirim. Bizim burada Türk oyuncakları bölümümüz var. Aslında ziyaretçilerimiz geldiği zaman en çok kendilerini orada bulmuş oluyorlar. Çünkü daha önce kendi çocukluklarında oynadığı oyuncaklar orada mevcut. Yani bunlarda tel arabalar bulunuyor. Mesela topacımız var, o çömçe gelinimiz var. Daha önceden oynayan, yani şu anki yetişkinler, o günün çocukları orada kendi geçmişlerini görmüş oluyorlar aslında. Aslında bence önce yetişkinlerin daha sonra çocukların müzesi. Çünkü yetişkinler burada daha çok kendilerini buluyor. Müze mantığını daha iyi anlayabiliyorlar. Çocuklar sadece oyuncak gibi bakıp keşke daha önceden ben de yaşasaydım ya da o zamanlarda ben de çocuk olsaydım diyor. O yüzden yetişkinlere daha çok hitap ettiğini düşünüyorum açıkçası ben. Yani bizim 100 binin üzerinde ziyaretçimiz oluyordu. Yani biz yeri geliyordu hani yıl bazında vurduğumda aylık 10 binin üstünde ziyaretçimiz vardı bizim. Özellikle de bu aylarda, ilkbaharda ve sonbaharda en çok ziyaretçi aldığımız dönemler. Ya ben normalleşme yaşandıktan sonra şu andan sonra 10 binin de üzerinde olacağını düşünüyorum. Çünkü ister istemez insanlar evlerinde zamanlarını geçirdiler ve bir gezme ihtiyacı oldu. Şimdi de bunun sinyallerini alıyoruz. Çünkü şu andan müzemiz yoğunlaşmaya başladı. Evet ediyor. Müzemizde 5000'e yakın oyuncak sergilenmekte. Türkiye başta olmak üzere birçok ülkeye ait oyuncaklar müzemizde bulunmaktadır.
Birkaç kez geldim. Çok güzeldi, beğendim. Tekrar tekrar gelmek için geldik, gezdik. Eskiden belli olan oyuncaklar var. Çok güzel, dikkatimizi çekiyor. Pandemi sürecinin ardından biz de direkt oyuncakları ziyarete geldik. Size de tavsiye ederim, gelin.
Müzeyi çok güzel bulduk. Daha yeni gezmeye başladık aslında. Ama bakıyoruz anneannemizden, babaannemizden birkaç tane kalan oyuncakların benzerini görüyoruz. Çocuklar eskileri hatırlıyorlar. Biz mutlu oluyoruz. Çocuklar eğleniyor aslında burada daha çok. Evet, yaklaşık 1,5 yıldır evden çıkamıyoruz. Hani azaldı şu aralar pandemi süreci. Fırsattan istifade biz de değerlendirmeye çalışıyoruz açıkçası.
Burada çok çok eski tarihi oyuncaklar var ve hani tarihi olduğu için görünce daha da hevesleniyor insan buraya gelmeye. Zaten birçok karakter de var burada tanıdığımız. Ondan dolayı daha mutlu ediyor bizlere.